Excel eğitimlerimize hoş geldiniz. Microsoft Excel'de oluşturduğumuz rapor dosyasının ikinci videosundayız. Bir önceki videoyu alttaki açıklama kısmından bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi burada da bu dersimizde de haftalık, aylık gibi seçenekleri seçtiğimiz zaman tarihimizin bulunduğu hafta değerlerini, ay değerini ya da yılbaşından bugüne kadar olan değerleri tarih olarak buraya getirelim. Haftalığı seçtiğimiz zaman bulunduğumuz tarihin hafta pazartesi ile pazar arasındaki tarihler gelecek. Aylığı seçtiğimiz zaman ayın ilk gününden bulunduğumuz güne kadar tarihler gelecek. Yılı seçtiğimiz zaman da yılbaşından bugüne kadar ki tarihi girdiğimiz güne kadar ki tarihleri buraya listeletmeyi amaçlıyoruz. Şöyle yaptığınız zaman örneğin şuraya da o tarihleri getirelim ya da aylığı seçersek aylığı da buraya getirelim. Daha sonra onları da koşullu biçimlendirmelere bağlayalım. Şimdi öncelikle bunun için şöyle yeni bir sayfa açın ve buraya da gün diyelim. Buraya da her gün değişeceği için eşittir bugün yazın. Bakın bu mavi şerit bugün ifadesinin üzerindeyken klavyeden tab tuşuna basıp direkt getirebilirsiniz. Parantezi kapatıp enter'a bastığınız zaman günün tarihi gelsin. Şimdi haftayı getireceğiz. Sonra ayı getireceğiz. Sonra yılı getireceğiz. Üç tane işimiz var. Haftayı getirebilmek için öncelikle haftanın başlangıcını getirelim. Pazartesi ile pazar arasındaki tarihleri getirmemiz lazım. Ya da pazartesiden belki bugüne kadarki tarihleri getirmemiz lazım. Şöyle yapacağız. Bunun için öncelikle ne yapalım? Bunun haftanın hangi gününe geldiğini bulalım. Eşittir. Haftanın günü formülünü kullanıyoruz. Buradaki tarihi seçin. Noktalı virgül iki. Buradaki iki değeri Türkiye'ye göre haftanın birinci günü pazar, pazartesi, ikinci, yedinci günü pazar olduğu için bu şekilde yapıyoruz. Bu haftanın günleri sabit ama başlangıç günleri yıl, ülkeden ülkeye değişiyor. Türkiye'deki parametresi iki. Buna bastığınız zaman bu haftanın yedinci günü demek. Bunun başlangıç tarihini bulmamız lazım. Şöyle diyelim, başlangıç ve bitiş diyelim şu şekliyle. Şimdi başlangıç tarihimiz arkadaşlar biraz burada iş karışacak gibi. yedi ise bu tarihten yedi gün öncesidir. Eğer burası mesela üçü olsaydı ayın, üç dört yapsaydık şöyle. Ayın dördü ise dördüncü günse bu. O zaman dört gün önceye gitmemiz lazım. Hatta şöyle de günü getireyim. Metne çevir kullanalım. Şu şeklini seçeyim. Noktalı virgül, çift tırnak, dört tane G. Gün demek. Günü tam yazsın. Şöyle. Perşembe. O zaman bizim bunu pazartesi olarak ayarlamamız lazım. Bunu nasıl yapacağım? Şöyle bir tablo yapalım. Bakın. Eğer haftanın yedinci günü ise, hatta şöyle diyelim yedi ise kaç gün çıkaracağız? sıfır gün. altı ise bir gün. beş ise iki gün. Şöyle seçin hepsini. Çekin aşağı doğru.
Şöyle iki, bir ve sıfır. Değil mi? Şuna gerek var mı ya bakarız. Şimdi peki buradan şöyle yapalım. Burası başlangıç tarihimiz ne olacak? Eğer bu tarih perşembe ise, yani dördüncü günse bundan üç gün çıkaracağız. Eğer burası yedi, yedi ise eşittir işte bugün diyelim tekrar. yedi ise olduğu gibi değeri getireceğiz. Bakın eşittir diyorum. Buradaki değer eksi çapraz ara, eski versiyonlarda da kullanalım. Düşey ara. Nereye arayacağız? Şöyle şurayı seçin. Bu aralıkta arayacağız. Noktalı virgül iki değil mi? İkinci sütun. Tabii önce neyi arıyoruz? Şuradaki gün değerini. Ya da şöyle yapalım. Oraya gerek yok. Haftanın günü diyelim tekrar. Buradaki değer noktalı virgül iki. Bugün arıyoruz. Noktalı virgül. Nerede arıyoruz? Şu aralıkta arıyoruz. Noktalı virgül. İkinci sütunu getireceğim. Noktalı virgül sıfır tam eşlemeyle bunu getireceğim. Baktığınız zaman şu şekliyle geldi. Peki bitişi? Bitişi kolay. Eşittir. Bu değer artı yedi. Burada tabii bir yanlışımız var. Şöyle. Bunu ne yaptık? B birden yediden çıkardık. Şuradaki yapıyı yanlış kurduk, değil mi? Çünkü neden? Bu pazarsa sıfır gün olmayacak, yedi gün olacak. Şunu olduğu gibi alayım. Buraya yapıştıralım. otuza üç, iki bin yirmi beş. Hangi güne geliyor? Eşittir haftanın günü. Bu değer noktalı virgül iki dediğiniz zaman yedinci güne geliyor. O zaman bakın yedi değil, ne çıkaracağız? Şuradan altı çıkaralım. Şunu da beş yapalım. Şöyle. Şimdi birinci gün oldu. Yani pazartesi günü. Şuraya da görmek açısından şöyle yapayım. Eşittir. Metne çevir tekrar. İngilizcesi bunun text. dört tane G tekrar. Enter'a bastığın zaman evet. Bu pazar. Şunları yana çekelim. Bunun da yedi olup bunun da pazar olması lazım. Şöyle. B üç değil. B üç şuna bakalım. C üç yedi dört. Bunda B üç artı yedi değil. O zaman B üç artı altı diyeceğiz. Şöyle. Evet. Şöyle baktığınız zaman artık tarihi girelim. Mesela dört üç girelim.
dört üç salıya geliyorsa pazartesi üçü, tamam doğru, yedi, dokuzu da yedisi. Bu şekliyle takvim ayarını yapabilirsiniz. Şimdi buradaki şunu tekrar eşittir bugün diyelim ve şöyle tarihi alalım. Peki şimdi başka bir derdimiz var. Buradaki tarihi birleştirerek yan tarafa getirmemiz lazım. Normalde birleştirme işlemlerinde eşittir kısa yoldan şöyle yapabilirsiniz ama tarih saatlerde bu işe yaramaz. Burada metne çevir kullanmanız gerekir. Burada da şöyle yapacağız. Eşittir. Bakın metne çevir. Buradaki tarihi noktalı virgül, çift tırnak, gün gün, nokta, ay ay, nokta, yıl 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 şeklinde buna çevir diyoruz. Parantezi kapatıyorum. Shift altı, ampersand, çift tırnak, birin solundaki boşluk, çift tırnak, tekrar Shift altı. Uğraşmayalım. Şu formülü olduğu gibi buradan alalım. Kopyalayalım, yapıştıralım. Şu B üçü de sadece şuraya gelip C üç yapalım. Şöyle Enter'a bastığınız zaman bakın geldi. Tabi araya boşluk gelmesin. Şu boşluğun arasına bir de tire koyalım şöyle. İki tarih arasındaki değerimizi şöyle getirelim. Şu Copilot ifadesini şuradan gizleyelim. Tarihleri getirdik. Bu şekilde bakın tarihler geldi. Şimdi bunu da eşittir diyeceğiz. Şurayı şöyle seçiyorum. Birleştir ortala yapayım. Eşittir diyorum ve sayfa ikideki şuradaki tarih değerini getireceğim. Ama burada başka bir derdimiz var. Buradaki işaretli ise bunun gelmesi lazım. Bakın şimdi onu yapacağız. Buraya gelelim. Şöyle. Formülü nasıl kuracağım? Eşittir. Eğer buradaki hücre doğru ise bunu getir. Değilse boş getir şeklinde bunu bakın şöyle yapıyorum. Artık bunu getirdiğimde şöyle bakın direktman tarihler ve otomatik olarak da geldi. Peki aylığı yapalım. Şimdi aylığı yapmak için aynı dertler var. Benzer dertler var daha doğrusu. Şimdi altıya dört ise ayın birinden altısına kadar ki veri gelmesi lazım. otuz olduğu zaman ayın birinden otuzuna kadar ki veri olması lazım. Peki şimdi ben bu tarihin e, ayın birini nasıl bulurum? Yani her, her gün değişecek şekilde ayın birini bulmam lazım. Onun için şöyle yapalım bakın. Eşittir. Seri tarih miydi? Seri ay mıydı? Bakın bakalım. Ay sayısını değil, seri ay. Bakın dikkat edin. Belirli sayıda önceki ayın son günü. Seri ayı seçelim. Buradaki değeri seçelim. Şimdi noktalı virgül bir dersem bunun Bakın şöyle bir ay sonraki son gününü bize getiriyor. Beşinci ayın son günü bu. Sıfır dersem bulunduğumuz ayın son gününü bize getiriyor. Eksi bir dersem bir önceki ayın son gününü bize getiriyor. Ama bize ayın biri lazım. O zaman ben buna artı bir dersem, bir gün eklersem bakın ayın ilk gününü buluyorum. Benzer şekilde son günü de mevcut şu gün tarihimiz. Direkt buradan alsın. Peki aynı birleştirmeyi burada yapmalıyız. Formülü şuradan olduğu gibi alalım, kopyalayalım. Buraya gelelim, yapıştıralım ve çift tıkladıktan sonra şu mavi çizgiden bakın tutun. Buraya getirin. Tekrar buraya getirin şöyle. Enter'a bastığınız zaman bakın bu da direkt böyle geldi. Şimdi aynı formülü burada uygulayacağız. Şu şekliyle buraya getirmemiz lazım. Aynı bu şekliyle tekrar yapalım. Birleştir ortala yapabiliriz. Aslında bunu yapmadan da yapabiliriz. Eşittir. Sayfa ikiye geçtim ve şuradaki değeri seçtim. Artık aynı eğeri burada kullanacağım. Eşittir eğer şuradaki hücre dolu ise bunu getir. Değilse çift tırnak çift tırnak boş getir şeklinde bunu yapıyoruz. Bakın bu da geldi. Artık bunu kaldırdığımız zaman bu da kalktı ve bunlar da şekliyle getirdik. Peki şimdi yılı bulalım. Şuradan gelelim. Şimdi yılı nasıl bulacağız? Bulunduğumuz aydan e, nasıl yaparız? Eşittir. Bakın seri ay diyelim tekrar. Şu tarihten peki kaç ay geri gideceğiz? Ay diyorum. Şuradaki tarihi seçiyorum. Bir yaptığım zaman bakalım nereye gitti? Ne yaptı? dört ay ekledi bakın. Peki ben bunun başına bir eksi koyarsam dört ay geriye gitti ve son günü getirdi bakın. Anladınız mı mantığını? Bu tarihin şu ay değerinden kadar geri gitti demek. Bu beş olunca beş ay geri gidecek. altı olunca altı ay geri gidecek. Aynı mantıkla. Buna bir eklersem yılın ilk gününü bulurum. Yılın son günü gene buradaki şu tarih. Aynı formülü buradan tekrar kopyala yapıştırla alalım. Ve bakın direktman otomatikman kendisini güncelledi zaten. Ve bunu da aynı şekliyle şurayı seçeyim. Bu nereye kadar gidiyor? Şuraya kadar şöyle. Birleştir ortala da eşittir diyelim. Buradaki veriyi buraya getirdim. Bu da geldi. Aynı eğeri buraya koyacağım. Bakın.
Nasıl yapıyoruz? Buraya geldik. Eşittir. Eğer buradaki değer, bu direkt tıklamam doğru demek arkadaşlar. Yani eşittir doğru yazmanıza gerek yok. Bu zaten doğru demek. Noktalı virgül, çift tırnak, çift tırnak şeklinde bunu yapalım. Buradan da bakın artık veriler geldi. Şimdi istersek bunları koşullu biçimlendirmelere dahil ederiz. Bunun için aralığı geniş tutmamız lazım. Şuradan bakın bir bunları kontrol edelim. Bunu bir önceki örnekte yapmıştık sevgili arkadaşlar. Bunu buradan bir önceki örneği açıklama kısmından bakabilirsiniz. Şurayı seçtim, tıkladım herhangi bir yere. Kuralları yönette geldiğiniz zaman bakın demişim ki eşittir B iki doğru ise, evet buradaki bu işaretli ise bu seçtiğim alanı boya, şu alanı şuradan A bir D üç değil de şöyle seçelim. Şuraya alayım. Buradaki formül sabit olduğu için değişmeyecek. Şöyle yaptığınız zaman. Ama normalde sabit olmasaydı o formül de değişir. Aynı şekilde şurayı seçelim. Bakalım buradan. Kuralları yönet. H üç değil. Şunu direkt H dörtte yapabilirsiniz. Uygula deyin. Aynı şekilde burada da koşullu biçimlendirme kuralları yönet ve buradan da L dört şeklinde bunu yapabiliriz. Artık buradan tıkladığınızda bakın şöyle değerlerin geldiğini gittiğini de görüyoruz. Toplam kısmımız kaldı. Toplam kısmına rakamları getireceğiz. Buradaki toplam satış rakamı gelecek. Aha, buradan hangi seçiliyse, haftalık seçiliyse haftalık gelecek. Aylık seçiliyse haftalık, e, hangi seçiliyse önce o gelecek. Sonra da üçü birden seçiliyse örneğin bu zaman yıllık olarak satış, yani hangisi büyükse o gelecek. Örneğin haftalık seçiliyse sadece haftalık satış gelecek. Haftalık ve aylık seçilirse aylık satış gelecek. Toplam satış. Yıllık seçilirse yıllık satış gelecek şekilde bir sonraki videoda bunun düzenlemesini yapacağız. Rapor dosyamızı linkini paylaşayım ya da kendiniz de buradan benzer şekilde yapabilirsiniz. Ek bir sayfa açarak buradaki günün tarihine bağlı olarak haftayı, ayı ve yılı buldurduk. Onların da değerlerini buraya getirdik. Daha sonra onları da buraya getirip koşullu biçimlendirmelere dahil ettik. Artık buradan, buradan seçince değerleri getireceğiz. Bir sonraki örnekte de bunların satış rakamlarını buralara getireceğiz. Altılarına ve toplamı buraya getireceğiz gibi bir uygulama yapacağız. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Güzel bir gün dilerim.